Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dörtgenleri tanımaya çalışacağız. Dörtgenlerle ilgili özellikleri tarayacağız. Hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, dörtgen herhangi üçü doğrusal olmayan dört noktanın ikişer ikişer birleştirilmesiyle oluşan geometrik şekle diyoruz biz. Bakın A, B, C, D noktaları ikişer ikişer birleştirildiğinde oluşan şu şekil dörtgendir. Dörtgenin iki tane köşegeni vardır. Görüyorsunuz şu ve şunlar köşegenlerimiz. Alan bulmada yarayacak işimize. Arkadaşlar, dörtgenlerin iç açıların ölçüler toplamı üç yüz altmış derecedir. Çünkü, çünkü bakın bir dörtgende iki tane üçgen vardır. Şu alt üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen. Yukarıdakinin de iç açılar toplamı yüz seksen. E, toplamda da iç açılar toplamı üç yüz altmış yapıyor. Konveks bir dörtgenin dış açıların ölçüleri toplamı da üç yüz altmıştır. Şimdi bütün çokgenlerin dış açıları toplamı üç yüz altmış. Üçgenlerinde üç yüz altmış, dörtgenlerinde, beşgenlerinde, bir yüzgenin de dış açıları toplamı üç yüz altmıştır. Çünkü bir çember çiziyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Şöyle bir örnek soruyla bakalım. Arkadaşlar bakın, bir dörtgende iki tane bir dış açı verilmiş, bir iç açı verilmiş. Şu x ile y dış açılardır. X, Y toplamını istiyor bizden. O halde X, Y dış açıysa şu sekseni de dış açısını yazalım. Şöyle yüz olsun. yüz dış açı, yetmiş dış açı, X ve Y dış açı. Arkadaşlar bakın, bir köşede iki tane dış açı var. İkisi de birbirine eşit. Şurası da Y bakın. Herhangi bir tanesini almanız yeterlidir. Şöyle sildim. O zaman dış açılar toplamından gidelim. yetmiş artı yüz artı X artı Y eşittir üç yüz altmış oldu. X artı Y buradan yüz yetmiş oldu. yüz yetmişi çıkarıyorum. sıfır, dokuz, bir, yüz doksan derece oldu.
Arkadaşlar başka bir özelliğimiz, bir dörtgende herhangi iki iç açının ardışık olacak ama açıortayların kesimiyle oluşan şu açının ölçüsü diğer iki açının toplamlarının yarısıdır. Bunu kısaca ispatlamaya çalışalım. Nasıl ispatlayalım? Mesela dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmıştan bir hareket edelim. Şurası iki A. Şurası iki B artı. Şuraya B açısı diyelim. Artı C açısı. Toplamı üç yüz altmış. Yazılmıyor. Şöyle. Arkadaşlar şu A artı B yerine bir şeyler yazmam lazım. Şurası bir üçgen bakın. X artı A artı B eşittir yüz seksen. A artı B de buradan yüz seksen eksi X. yüz seksen eksi X oldu. O halde şu iki parantezini aldım. A artı B yerine yüz seksen eksi X yazdım bakın. Artı B artı C eşittir. Şurası C. üç yüz altmış. Şunu çarptım. iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış. Şu üç yüz altmış'a gitti. iki x de öbür tarafa attım. B artı C eşittir iki x oldu. ikiye de bölersem her iki tarafı x eşittir B artı C bölü iki olur. Kısa ispatı. Şimdi buradan yapmak zorunda değilsiniz illa ki. B artı C bölü iki yapmak zorunda değilsiniz. Şu ispatı yapar gibi kısaca çözüm de yapabilirsiniz. İki tarafta da yaparız. Bakın örnek soru gelsin. Örnek soru geldi. Bakın burada, burada iç açıortay, iç açıortay, iç açıortay. O halde şu seksen beş, elli artı alfa bölü iki olacak. seksen beş eşittir elli artı alfa bölü iki olacak. Alfayı arıyoruz. Şöyle yüz yetmiş oldu. elli çıkartırsak alfa yüz yirmi oldu. Nasıl yapabiliriz başka? Bakın şuraya A A deriz. A A deriz. Şuraya A dedim. Buraya da A. Buraya B dedim. Buraya da B. Arkadaşlar şuradan A artı B'yi yazabiliriz bakın. A artı B. Şu üçgenden dolayı yüz seksenden seksen beş çıkarıyorum. doksan beş oldu.
Şöyle. Üçgen, dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmıştan dolayı iki A artı iki B lazım bana. iki A artı iki B'yi yazıyorum. Eşittir yüz doksan oldu bakın. O halde iki A artı iki B yüz doksan. yüz doksan artı yüz doksan artı pardon alfa elli artı alfa üç yüz altmış oldu. Buradan da alfa eşittir yüz yirmi oldu. Geçiyorum. Yeni bir özellik. Az önceki şöyle önceki slaytı yeni. Arkadaşlar az önceki özelliğin bir değişiği. Az önceki açı, açılar ardışıktı. Burada bakın karşılıklı açılar gelecek şimdi. Karşılıklı açıların kesişmesiyle açıortayların oluşan bu açıda diğer açıların farklarının yarısı oluyor. Ama önce büyüğü yazarız. Mesela burada D büyük olsun, B de küçük olsun veya sırasına göre yazmazsanız mutlak değerini almanız gerekiyor. İspatı aynı şekilde yapabilirsiniz. A, A, B, B iç açılar toplamından yine ispat gelebilir. Şöyle arkadaşlarım. Alfa açısı bakın. Şu alfa açısı iç açıortay, iç açıortay. Alfa, alfa eşittir. Alfa eşittir. Biraz geç aldık tahtada. Alfa eşittir. seksen eksi yüz otuz eksi yukarı yüz otuz bakın. seksen bölü iki. Alfa eşittir yirmi beş derece olur. Arkadaşlar başka bir özellik bakın. Bu özellik üçgenlerde de benzeri vardı. Benzeri vardı. Arkadaşlar üçgende hatırlayın. Şurasını üçgene tamamlasak bakın şöyle. Şurayı da tamamladım. Şöyle dokuzuncu sınıfta hatırlayın. Bir üçgenin bir iç açısının açıortayıyla bir dış açısının açıortayının kesişmesi sonucu elde edilen bu açı diğer üçüncü açının yarısına eşittir. Burası Z ise Z demiş bakın. Şurası iki Z idi. Oradan da yapabiliriz aslında bunu. Uzun uzun ispatını da yapabiliriz. Bunu ezberlemeye gerek yok bakın. Dörtgenlerde, üçgenlerdeki şu durumdan dolayı direkt yapıştırabiliriz. Geçiyorum.
Şuna bir bakın şimdi. Yazabilirsiniz yani. Burada alfa eşittir yüz yirmi artı doksan bölü iki eksi doksan yazabilirsiniz. Veya şunu üçgene dönüştürdüm bakın. Şöyle şurasına bir bakalım. Şurası altmış oldu. Şurası doksan. Şurası otuz oldu. Burası otuz ise burası on beş derece oldu. Geçtik. Bakın bu da iki tane dış açısı dörtgenin dış açıortayı kesişmiş. Oluşan açımız şu açıyla şu açının farkının mutlak değerinin yarısı. Yine önce büyüğü yazarsak mutlak değere gerek kalmayacaktır. Yine ispatı yapılabilir. A, A, B, B değil ispatı yapılabilir. Arkadaşlar bu özellikleri hatırlamasak bile manuel çok kolay sonuca ulaşabiliriz. Bakın şu açımız alfa eşittir. Büyük olan yüz on, yüz on eksi altmış bölü iki. Alfa eşittir elli bölü iki, yirmi beş derece olur. Geçtik. Arkadaşlar dörtgenlerin alanı nasıl bulunur? Köşegenlerimize bakar mısınız? İki tane köşegenimiz vardı. Bu köşegenler arasındaki açımız da alfa. Şöyle alfa. Dörtgenimizin alanı bir bölü iki. Bir köşegene E diyelim. Diğer köşegene F diyelim. Çarpı sinüs alfa. Bu nereden geliyor? Bu da bir, iki, üç, dört tane üçgenin teker teker sinüslü alan formülleri hesaplanıp toplandığı zaman buna eşit oluyor, ispatlanabilir. Şöyle gelsin. Starboard biraz yavaş çalışıyor. Arkadaşlar, Köşegenlerimiz B D sekiz ve A C dört kök iki, A E D de kırk beş verilmiş. O zaman alanımız bir bölü iki sekiz çarpı dört kök iki çarpı sinüs kırk beş kök iki bölü iki. Şuraya yazdım. Sin kırk beş kırk beş yazamıyoruz. Sıkıntı var burada. Şu kök ikiler gitti. Şu iki kök iki kök iki yaptı. Şununla gitti. otuz iki yaptı. ikiye böl. on altı yaptı. Arkadaşlar, eğer dörtgenimiz, dörtgenimiz iç bükey ise, bakın iç bükey, alanımız, alanımız bir bölü iki, bakın A C bir köşegen. Diğer köşegenimiz nerede? Diğer köşegenimiz de şu oluyor bakın. B D. Arasındaki açı da şu oluyor bakın. Aynısı köşegenler çarpımı çarpı sinüs alfa çarpı bir bölü iki geliyor. Şöyle baktık. İç bükey dörtgenimizin alanını soruyor. bir bölü iki çarpı sekiz, bakın A C, şurası sekiz. B D on iki, şöyle on iki çarpı sinüs doksan, sin doksan. Sin doksan arkadaşlar birdir. Şöyle birinci çemberi tanıdığımızda onu net bir şekilde göreceğiz. O halde bir bölü iki sekiz çarpı on iki çarpı bir oldu. Şöyle dört oldu. kırk sekiz oldu. Evet. Arkadaşlar, eğer dörtgenimizin köşegenleri dik kesişiyor iseler, bakın köşegenler dik kesişiyor. Az önceki soruda köşegenler dik kesişiyor. Sinüs doksan bir olduğu için alanımız bir bölü iki E çarpı F çarpı bir oluyor. Alan da E çarpı F bölü ikiye dönüşüyor. Başka bir özellik dörtgenlerden, eğer köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirlerine eşittir. Bu nereden gelir arkadaşlar? Bu nereden gelir? Şöyle bir temizleyeyim.
Şöyle tekrar aldım. Bakın şu dörtgende şunu nereden geldiğini anlatmaya çalışıyorum. Şuna x desek, şuna y desek, şuna z desek, şuna t desek. Tek tek dört tane Pisagor yaptığınızda şu veriyi yakalarsınız. Nasıl yakalarsınız? Bakın y kare artı z kare eşittir c kare oluyor. Y kare artı z kare eşittir c kare. Şuradan x kare artı z kare x kare artı z kare eşittir b kare oluyor. Sonra b kare artı x kare a kare oluyor. B kare artı x kare eşittir a kare oluyor. Şuradan y kare artı c kare eşittir b kare. Arkadaşlar burada bakar mısınız? Biz neyi ispatlayacağız? A kare artı B, C karenin B kare artı D karenin toplamı. A kare artı C kareye bakar mısınız? A kare ile C karenin toplamı. Şunlar bakın. X kare, Y kare, Z kare, T kare. E şeye bakın. B kare artı D kare toplamı. Şunlar bakın. Onlar da aynısı. X kare, Y kare, Z kare, T kare toplamı olmuş oluyor. O halde köşegenler bir kesim dörtgende karşılıklı kenarların kareleri toplamı birbirlerine eşit olur. A kare ile C karenin toplamı eşittir B kare artı D karenin toplamı olmuş oluyor. Şu alan verisini geçelim. Şunu da verelim. Arkadaşlar bir dörtgende kenarlarının orta noktaları birleştirildiğinde bakın burada kenarın orta noktalarını işaretliyorum. İşaretliyorum. Bunları birleştirdik. Bu birleşim sonucu oluşan dörtgen kesinlikle bir paralel kenardır. Yani şununla şu paraleldir, şununla şu paraleldir. A B C D dörtgenimiz ne olursa olsun kesinlikle bu böyledir. Şimdi şeye bakalım bir. Şu K L M N içeride oluşan paralel kenarın alanı da büyük dörtgenin alanının çevresinin yarı, çevresine eşit oluyor. Şu paralel kenarın çevresi eşittir dörtgenin köşegenlerinin toplamı olmuş oluyor. Evet. Neden oluyor? Çünkü bakın şuraya A dersek, şuraya A dersek şu köşegen iki A oluyor. Şu B dersek şu paralel kenarın bir kenarına şu köşegen iki B oluyor. O halde içerideki paralel kenarın çevresine bakar mısınız? A'dan iki tane iki A artı iki B eşittir Dörtgenin köşegenler toplamına bakın. Şurası iki A idi. Şurası iki B idi. iki A artı iki B oluyor. Bu içerideki paralel kenarın alanı da dörtgenin alanının yarısı olmuş oluyor. Bu da ispatlanabilir. Şöyle bak, şunu geçelim. Şunu geçelim bunlar. Evet, şöyle bakıyoruz. Arkadaşlar, verilen A B C D dörtgenin kenarlarını orta noktalarını birleştirerek oluşan dörtgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. A C uzunluğu vermiş şöyle on, B D de on. Bunun alanını bulalım bir. Alan eşittir bir bölü iki on çarpı on çarpı sinüs alfa, o da bir olduğu için şöyle elli oldu. Bunun alanı elli ise bunun içerisine çizeceğimiz şu dörtgenin alanı da bunun yarısı olacak. elli bölü iki yirmi beş olur. Arkadaşlar şöyle tamamlayalım dersimizi. Çok uzun olmasın. Yine örnek sorular var. Konuyu ders kitabından ve elinizdeki kaynak kitaplarından tamamlayabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.